أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان.
مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Sadakallahul azim.
Merhume hanımefendi Gülhan Şengezer'in ruhu için Kur'an okuduk. Şimdi de bir dua yapalım. Sizler de amin deyin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin. Yalnız sana kulluk ederiz. Yalnız senden yardım dileriz. Bizlere rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rab, sen Rahmansın ve Rahimsin. Esirgeyen ve bağışlayansın. Affedicisin ya Rabbi, affetmeyi de seversin. İçinde bulunduğumuz rahmet ayı, bereket ayı, mağfiret ayı, son 10 günü de cehennemden azat olunma ayı olarak bildiğimiz Ramazan-ı Şerif ayı hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Kusurlarımızı mağfiret eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Din ve dünyamızı mamur eyle ya Rabbi. Bizleri iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Bizleri iki cihanda zelil olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlere dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla ya Rabbi. Senin rızanı umarak Kur'an-ı Kerim okuduk, kabul eyle ya Rabbi.
Evvela Yüce Peygamberimiz Hatemul Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhlarına, diğer peygamberane izam ve Resul-i Kiram'ın ervahına hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ruhu Resulullah Efendimiz'i cümlemizden hoşnut eyle, razı eyle, bu dünyada ziyaretlerini nasip eyle, ahirette de şefaatlerine cümlemizi nail eyle. Onun ulvi ruhunda sahabe-i kiramın, tabi'in, etbaut tabi'in, müfessirin, muhaddisin, ehli beytin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmainin de mübarek ruhlarını bu Kur'an ziyafetinden haberdar eyle ya Rabbi. Evliya, enbiya, şehit ve şühedanın ruhlarına hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, şu anda duamıza amin deyip ahirete göç eden bir cümle geçmişlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Haseten ruhuna ithafen okuduğumuz merhume Gülhan Şengezer hanımefendinin de ruhunu bu okuduğumuz Kur'an'dan haberdar eyle. Duamızdan haberdar eyle. Mekanını cennet eyle. Derecesini âli eyle. Okuduğumuz Kur'an'ı kabrinde nur eyle. Mekanını cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle. Varsa günahlarını affeyle. Varsa kusurlarını mağfiret eyle. Dünyadayken yapmış oldukları ibadetlerini kabul eyle. Hayır ve hasenatlarını makbul eyle. Oruçlarını kabul eyle. Ya Rab, içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine affettiğin kullar zümresine dahil eyle ya Rabbi. Geride bıraktığı ailesine, yakınlarına ve tüm sevenlerine de sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Bizler de ahiret alemine göç eyleyeceğiz. Kara toprağın kara bağrına girdiğimizde bizim de böylece arkamızdan Kur'an-ı Kerim okuyanlarımızı iyiliklerimize şehadet ederek bizim de böylece arkamızdan dua edenlerimizi eksik eyleme ya Rabbi. Görünür görünmez belalardan, musibetlerden, her türlü afetlerden, salgın hastalıklardan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Şu anda içinde bulunduğumuz sıkıntılardan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Özellikle ya Rab, dünyanın her yerine yayılmış olan bu virüs, koronavirüs hastalığından da cümlemizi koru, muhafaza eyle. Sevdiklerimizi koru ve muhafaza eyle.
Ailemizi koru ve muhafaza eyle. Alemi İslam'ı koru ve muhafaza eyle. Ve bütün insanlığı koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.